Evet arkadaşlar, eğer yerde bir köpek balığı dişi görürseniz
Yani köpek balığı dişine benzer bir şey görürseniz sakın dokunmayın ya da 10 saniye 2 saniye bakmayın. Lütfen. Yoksa bu ekranınızdaki canavar sizi çıkıp gece uyurken kaçırabilir ya da gece uyumadan önce.
ya da ve gelmeden ve siz onu görmeyeceksiniz ama şöyle bir ses duyacaksınız.